Düzce'de sürdürülebilir kırsal kalkınma için kırsal kesimdeki kadınların ve gençlerin daha güçlü bir kırsal ekonominin desteklenmesi için yapılan paydaşlığını Tarım Bakanlığımız Dış İlişkiler ve Avrupa Birliği Genel Müdürlüğü, FAO ve Düzce Tarım İl Müdürlüğü'nün yaptığı projenin öncelikli olarak ilimize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Bu proje ile zaten çiftinin çubuğunun ya da bahçesinin, tarlasının başında olan kadınlarımıza doğru bir şekilde rehberlik edebilmek, bunun yanında kırsal kesimde bulunan gençlerimizin de insanoğlunun toprağı işlemeye başlaması ve belli canlıları evcilleştirmesinden bu tarafa geleneksel tarım hayvancılık ekonomisi içerisinde günden güne kopan gençlerin de tarıma dayalı üretim sistemleri içerisinde teşvik edilmesi çok anlamlı. Tarım sektöründe azalan iş gücünün daha optimum kullanaması, daha nitelikli hareket edebilmesi, elimizdeki sınırlı tarım arazilerinde de daha verimli üretim yapabilmemiz açısından bu tür rehberlik yapacak, teşvik edecek, modern tarım imkanları noktasında da öğretmenlik yapacak projeleri çok anlamlı buluyoruz. Proje açılışının hayırlı olmasını temenni ediyorum. Çalıştayın verimli olmasını temenni ederek hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.